28 yıllık hayatımda bugün değişmeye karar verdiğim gibi. Benim de toplantıda olmamı istemişsiniz. Gelecek müşterimiz benim için çok değerli. Gelin bu hayali birlikte gerçekleştirin. Çiziminizi heyecanla bekliyor olacağım. Böyle bir prenses ve beyaz atlı prens hikayesi değil. Kovuyorum seni! Sen beni kovamazsın. Hele e hikayesi. Hiç. Ben kendim istifa ediyorum. Defol! Benim masalımın kötü kahramanı. Kerem. Artık seninle yapamam. Gidiyorum. Seçil Hanım. Bu Kerem'in nişanlısı mıymış? O gelinliği tasarlayacağım. Ama hiçbir zaman giyilmeyecek. Arkadaşlar öncelikle setup setup gideceğiz. Kerem'le Seçil uzaklaştırılacak. Bunun için de ikinizi seçiyorum. İyi de biz ne yapacağız canım? Hazırlan planda değişikliğe gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Antalya'ya. Antalya mı? Gazamız mübarek olsun. Sen Zeynep değil misin? Kendisi Dubai'di, evlendi. Tek takıldığı kız olmuş sanki? Ama elimizde hala bir eski sevgili var. Kimmiş bu? Ben. Bana baksana sen. Asıl sen bana bak. Yaşanan onca şeyden değil. Benden sonra canını yaktın, onca kadına aynı şerefsizliği yaptığın için bu sözleri işiteceksin. Çok sev